Şimdi ne olursa olsun insanın içindeki o sonsuzluk duygusu, insanın içindeki o kutsalı arama duygusu, Tanrı'ya, yaratıcıya, o varlığa ulaşma duygusu hiçbir şekilde ortadan kalkmayacağı için mutlaka bir şeyle doldurulacağını söyler Peter Berger. Ve bazen bazı dinler takipçi kaybeder, bazen bazı dinler çok fazla eleştirilir, bazen bazı dinler din değildir gibi birçok sebepten dolayı bunlar eleştirilir. Ve öyle zamanlarda aslında onunla bağlantısını kopardı diye, o inançla, o dinle bağlantısını kopardı diye o çıkıp da şey yapmaz. O kutsalı, yeniden kutsalı arama arayışından vazgeçmez. Çünkü Tanrı içimize o duyguyu, o sonsuzluk duygusunu koydu.